Var biliyoruz. Kur'an bu evrenin sonu için, kıyamet için ne diyor? Buna karşılık bilim kozmosun sonu hakkında ne diyor?
Evet.
Bunlar arasında bir uyum ya da uyumsuzluk var mı?
Tabii. Bu bence çok önemli bir husus. Evvela bunu açıklığa kavuşturmadan önce e, Türkçe'ye yanlış girmiş Arapçadan, hatta hepimizin de o yanlışa kurban olup da e, kullandığımız bir ifadeyi düzeltelim.
Buyurun.
Şimdi Kur'an'da evrenin sonu için hep saat ifadesi geçer. Kur'an'da saat ifadesi buradaki bütün şeyin sonu için kullanılan ifadedir.
Evet, biraz önce de okuduk.
Evet.
Muhammed Suresinde de saat diyor.
Evet. Ama Türkçe'de biz artık onu kıyamet diyoruz. Kıyamet aslında Kur'an'da yeniden diriliştir. Yani o sonsuzluğa bir kalkıştır kıyamet. Saatsa bu evrenin sonudur. Biri sonu bir başlangıcı ifade eder. Ama biz bu evrenin sonu için kıyamet deyince o terminolojiyi karıştırıyoruz. Ama yani işin doğrusu Türkçe'de herkes kullandığı için ben de onu öyle kullanıyorum kimi zaman. Ama onu da belirtelim. Yani kıyamet denince aslında e, yeniden dirilişi Kur'an'da kasteder. Fakat Türkçe'de böyle bir kullanım girmiş vaziyette. İşte ben o yüzden saat diyerek evrenin sonu veya saat ifadesini kullanacağım. Yani evrenin sonunun ne zaman olacağının bilinemeyeceği ve de Hayri Hocam'ın da vurguladığı gibi bu ansızın apansız geleceği Kur'an'da birkaç yerde vurdudur. Öyle Arapça bateten gibi ifadelerle, yani bu aniden gelecek, yani falanca olay olacak, ondan sonra elli yıl geçecek, elli yıldan sonra aha orada kıyameti göreceksin gibi bir şeyi hesaplamamızın mümkün olmadığı Kur'an'ın çok açık ifadeleriyle belirgin. Ve bu konu şey de çok açık bir gerçek bence, ona sonradan gireriz. Ben asıl söylemediğin soru, söylediğiniz soruya cevap vermeden ona kısaca bir iki cümle edeyim. Yani hadis literatürüyle İslam'da bu konuda birçok birbiriyle çelişen uydurmaların olduğu çok açık. Ve burada bizi asıl sıkıntıya sokan şey özellikle bu İsrailiyat ve Mesihiyat dediğimiz Yahudi ve Hristiyan kaynaklardan gelen uydurmalar. Aynı zamanda İslam düşüncesinin içinde falanca halifeyi, kendi şeyhini, falancayı işte Mehdi yapmak için veyahut da onu İsa yapmak için veyahut da kendi
Yani bazı dini gruplar kendi cemaatlerini kontrol altında tutmak için mi bunları söylüyor diyorsunuz?
ve bir kısım tabii ki bir kısım da işte kendi rakibini Deccal ilan etmeye çalışmalar. Yani bunların birçoğunun siyasi mesele var. Yani hadislerin toplandığı dönem ikinci, üçüncü yüzyıl. Bu ikinci, üçüncü yüzyıla gelene kadar birçok siyasi mesele oluyor. Bu siyasi meselelerde kendi rakiplerini e, ne, e, karşıt bir hamle olarak da mesela ne bileyim onların Deccal olduğuna, onlara uyacak şekilde Deccal hadisleri de pekala uydurulmuş olabilir. Yani Yahudilik Hristiyanlıktan girmeyle beraber bunlar da var işin içinde. Bunları hep beraber de bir ileride değerlendirmesini yapalım. Fakat bunlardan önce şunu belirlememiz lazım. Hani bu Kur'an'ı söylemeyip de İslam'a bunun giriş şeyi bu uydurma hadisler diyebileceğimiz kanal olmuş. Peki Kur'an'da söylenen kısmı nedir?
Burası çok önemli ve bunun önemi nedir? Şimdi birisi bana sorsadır, yani Kur'an'ın inanılmaya değer bir din olmasının sebebiyeti nedir? İnşallah onu da bir gün konuşuruz. Ben birçok madde sayarım ama bu maddelerde sayacaklarımdan birisi şu olur. Kur'an'ın ontolojisi ve kozmolojisi bence Kur'an'ın ortaya koyduğu sistemi inanılır kılar derim. Kur'an'ın ontolojisi dediğim şey varlık anlayışıdır. Ondan kastı şudur, yani Allah merkezi bir varlık anlayışı. Siz bu evrene baktığınızda bu evrenin Allah'ın bir tasarımı olduğunu, bu evrenin bir başlangıcı olduğunu, bu evrenin bir sonu olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bu varlık anlayışı bir kozmoloji, yani bir evren anlayışı da getiriyor. Bu evren anlayışı yaratılmış bir evren. Bu evren sonsuzdan beri var olan bir evren değil, başlangıcı olan bir evren. O ayrı bir tartışma konusu, başlangıcı ile ilgili. Ben burada Big Bang ve diğer konularla ilgili onlara girmeyeceğim. Fakat diğer bir şey, bu evrenin sonu olduğu iddiası da bu Kur'an'ın ortaya koyduğu evren bilimin çok önemli iddialarından biri. Dikkat edin. Kozmoloji açısından bu evrenin sonunun geleceği çok büyük bir iddiadır. Peygamberimizin dönemine gittiğimizde de şunu görüyoruz. Ee, Sebe suresi üçüncü ayette mesela o evrenin sonu gelmez diye peygamberimizle alay edildiğini görüyoruz. Başka ayetlerde de o saatin bize geleceğini zannetmiyorum diyor. Evrenin sonunun geleceğini falan hiç sanmıyorum diyor. Çünkü insanlar kendi dedeleri böyle bir evren gözlemişler, statik. Ay orada, güneş orada. Dedesinin dedesi gözlemiş, dedesinin dedesinin dedesi gözlemiş, onun dedesi gözlemiş. Yani
Hocam güneş demişken şimdi bazı ayetlerinde e, hani doğru aksettirilmeyen, belki tırnak içinde uydurma olduğunu söylüyorsunuz ama mesela güneşin, hadislerin, evet e, özür dileyerek vurguluyorum, hadislerin, bazı hadislerin bu şekilde olduğunu.
hadislerin tabii.
Şimdi güneşin batıdan doğması ve amel defterlerinin bununla birlikte kapanması diye de bir rivayet var.
O da işte bana o da işte Kur'an'da olmayıp da bana göre uydurmalardan bir tanesi. Yani işte Kur'an'da olmayıp da eklenenlerden bir tanesi de o. Yani ona da gireriz. <clears throat> Ama şunu anlatayım. Kur'an'da evrenin sonunun olacağı çok önemli bir evren bilgisi olarak verilir. Mesela dediğim gibi Kur'an'da buna karşı çıkıyorlar. Uzun yıllar mesela hakim olan bir evren bilim görüşü olan Aristoteles'in görüşüne bakalım. Yıldızların sonsuzdan beri yakılmış bir yakıtla orada durdukları zannedilir. O yüzden siz yani asırlardır kendi dedeleri bu statik evreni gözlemiş kimselere bilimsel bilgi elinizde yokken bu evrenin sonu gelecektir demeniz çok çok büyük bir iddia. Ve o dönemde dikkat edin. Peygamberimizin yalanlanmasına, alay edilmesine sebebiyet vermiş bir şey. Ha, bugünün bilimiyle biz biliyoruz ki aynı Kur'an'da geçtiği gibi bir evren bilgisi olarak bu evrenin sonunun geleceği kaçınılmazdır. Günümüzün ateistleri de mesela bunu kabul etmek zorundalar. Fakat peygamberimizin dönemine gidip de Kur'an'ın söylediklerini incelersek o dönemde bunların söylenmiş olmasının değerini anlarız. Bakın Mürselat suresinde yıldızların sonunun geleceği söyleniyor. Gezegenler dağıldığında diye geçiyor. Yıldızların ışıkları söndürüldüğünde geçiyor bir ayette. Tekvir suresinde güneşin sonunun geleceğine dikkat çekiliyor. Hocamızın demin kısaca değindiği ayetlerde bu dünyanın sonunda büyük depremlerin olması, büyük sarsıntılar olması birçok yerde tarif ediliyor. Ve büyük bir şaşkınlık, panik havası var. Dağlarda falan büyük değişimler gözüküyor. Yani hem bu dünyanın da hem bütün evrende bir son fikri Kur'an'da çok açık olarak çiziliyor. Ha, şimdi bilimin bize koyduğu ne? Bilimin bize koyduğuna göre bizim evren şu anda genişliyor mesela bir tanesi. Bu genişleyen evren sonuçta bu genişleme sonsuza dek sürdürülemez. Ya bir ısı ölümü yaşanacak, çok genişleyecek veyahut da bir yerde çökecek. Ama ne olursa olsun evrenin sonunun gelmesi kaçınılmaz. Yıldızlarla ilgili dersek bu sistemin içinde zaten bütün evrenin sonu gelince yıldızlar gelir ama ayrıca yıldızlar zaten sürekli ölüyor. Yıldızlar hidrojeni helyuma çevirerek ayakta dururlar. Sonuçta sonsuz olamaz. Milyarlarca yıllık ömrü vardır birçok yıldızın ama bunlar sonsuz değildir. Hidrojeni helyuma çevirme süreci bir süre sonra sürdürülemez olur ve yıldızların sonunun gelmesi kaçınılmazdır. Yıldızların sonunun gelecek olması demek zaten gezegene bağlı yıldızların sonunun gelmesinin de kaçınılmaz